Ne şekilde girsek acaba? Aracımı çalsak hop kaçıyor. Neyse. Şu köprüden, şu köprüden gideyim ya. Nasıl gidiyoruz oraya? Cidden nasıl çıkacağız oraya ya? Hah. Hah. Buldum. Evet. Pek de güvenli değilmiş. Şurada bir kamera vardı. Onu hemen turn off. Bize bakıyor musun sen?
Huh?
Hop. Şunu da kıralım. Evet. İçeri sızma işlemine başladık. Silahın da kötüymüş. Umarım yakalanmayız. Senin bir dikkatin dağılsın.
Fuck, someone's there.
Şu anlık bir sıkıntı yok.
I'm in.
Girdim ben Takemura.
Now try to enter the warehouse. I will draw their attention away.
Dikkatlerini çekecekmiş. Acaba nasıl yapacak? Şunu patlatsam mı direkt ya? Şimdi etrafta adam var mı bakalım. Yok gibi gözüküyor. Genelde adamlar şu tarafta. Orada makine mi vardı? Oo, o biraz sıkıntı olabilir.
Aa, adam. Sen niye öyle bekliyorsun peki?
Had it right. Got an access point to the security systems.
Excellent.
<laughs> Öldür beni diye bekliyor.
I am also making progress.
<laughs> Baka bak.
Ensure easy access to protected firearms. Schools and hospitals have been closed until further notice. What's next for Pacifica? The district formerly designed as an oasis of luxury has become a den for violent gangs and drug addicts. Kang Tao recently expressed interest in the purchase of
Seni de alalım direkt. Hop hop. Bunlarla bir şey oynayabiliyor muyuz? Şuna bağlanalım. bir C B D bir C elli beş. bir C B D bir C elli beş, evet. Hop, eğilsene adam. Şurada bir quick save. Ne olur ne olmaz. Ha, bu tünelden bahsediyordu. Evet, orayı açamıyorum ama. Hop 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 hop.
<sighs> In the tunnel.
Efendim merhaba.
It's tighter than a wetsuit in here. Reeks, too.
You will have fresh air once you reach the warehouse area.
Hop, buradan gitmek istemiyorum ben. Mümkünse şöyle devam.
Ha, hemen kapanma. Ah, burayı da açamıyor. Ne anladım ben bu işten ya. Şurayı açabiliyor musun? İyi bari. Lan Takemura, ben bir yere geldim ama pek istediğim yer değil herhalde. Şurada da bu F beş. Stealth görevler de yani. İnsanı kanser eder. Çıkarıp silah dalmak istiyorum ama biraz fazla adam var. Hop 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 hop. Görmedin görmedin. Seni nasıl alırız biz? Şöyle zıplasam. Oraya zıplar mı? Yok. Abi açıda bile değilim. Nasıl görüyorsun?
Oh shit, that was something.
Öyle mi bakıyorsun? Ciddi olamaz ya.
I got nothing.
Proceeding to secure the area.
Sen ne yapıyorsun orada?
Hmm?
Şu vursam acaba... Lan. Sen nereden çıktın? Not good, not good. Hadi çocuklar. İlla dikkatinizi mi dağıtalım? Sana bir whistle yapayım. Yapabiliyor muyum? Yapamıyorum şu an. Sen gelmeye devam ediyorsun. Aa, yukarı çıktı. Hayır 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 yukarı çıkma.
Huh?
Hemen hemen hemen. Şşt. Abi senin dikkatini başka yere çekeceğim artık.
Hmm.
Oh. Temiz iş.
You are an easy target when you step out. Ah, even I see you now.
It could be temporary. Drop your weapon and surrender!
<laughs> Salak duvara bakıp mı diyorsun bunları? Aptal seni. Kimse mi öğretmedi sana?
Comply to the law.
Birazcık para koparalım şuradan. B D bir C C. E dokuz elli beş elli beş daha mantıklı gibi şu an. Ama E dokuz yapamıyorum. Kimse bizi görüyor mu? O zaman biraz hızlı.
Of course.
Oh, yakın geldi bu. İçerideymiş. Oo, yo, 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 yo. Sen kameraya ne oldu onu mu merak ettin? Oh. Dön oraya. Abicim sen niye buraya bakıyorsun? Dikkatini de dağıtacak bir şey yok. Şurada bir F beş. Çabucak girmeyi deneyeceğim. Hemen görüyor. Hah. Sonunda. Bye bye. Evet. Takemura girdim ben.
Okay, I'm in.
Find the largest float. They are controlled from inside.
Böyle girilir.
The tech, it could be an ordinary terminal.
Gotcha. How's things at your end?
Good. I will reach the control room and make a terrible mess. Very well. I am ready. When you finish, I'll make The system sick.
Takemura işimizi bitirmemizi bekliyor. Buradan ilerlemeyelim. Hop adam. Kaç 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 kaç.
Some fucking psychopath threw himself at me.
Ay. Olacak iş mi bu ya? Save'e geri dön.
They are controlled from inside. The tech, it could be an ordinary terminal.
I don't like Gotcha. How's things at your end?
Good. I will reach the control room and make a terrible mess. Very well. I am ready. When you finish, I'll make the system sick.
Come out with your hands in the air!
Gel bakalım. Yere düştüm. Oo, o da yukarıda. Görmese bari. Sniper hem de. Şöyle bir dikkatini dağılsın senin. Dön lan oraya.
Someone here? Show your face.
Huh?
Hazır kimsecikler bizi görmezken. Of, çok mu ağırlaştım? Silahları bir parçalayalım. Daha iyi armor. Bir de modu varmış. Şöyle bir mod takalım ona da. Bunları takamıyoruz şu an. Her şeyimiz gıcır. Kaskı da yenileseydik. Salak salak. Ha, burada da mı sniper? Sen de bir dikkati dağıtalım. Ay, yanlışa bastık. Buraya mı bakıyorsun? Evet, buraya bakıyor. Şimdi senin dikkatini neyle dağıtsak? Oo, riskli. Senin dikkatini şunda dağıtalım.
False alarm.
Geriye dön. Heh. Çabuk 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 çabuk.
İşte gizli görev böyle yapılır. <laughs> Bir sürü başarısızlıktan sonra
Okay. Float's ours to do with as we please. You can fly to Tokyo if you want.
Haha, I just made do. Good. Now it is my turn. Can you see? Terrible chaos. Even the roof is slowly. Me, the roof. That is your way out. There are buildings around, smaller ones. Use them to come down.
You think you stand a chance?
adam cesedi gördü ya. Hadi oğlum. Oynarsın yerinden.
Cabal, hands away, I can see that.
I will personally find you and bury you.
Şu an durum pek hoş değil. Uh-oh. Neyse artık Stealth bu kadar dedik.
We're being attacked!
Herkesi alacağız.
He has no right to leave!
At şuraya bombayı. Çevresinden dönelim. Merhaba. Silahın da kötüymüş. Ha, bu fena değil. Hop.
Watch it!
Oh, ölmek bilmedi. Sniper'ın daha mı iyi senin? Alayım. Şuradan çıkar mısın? Çıkar mısın? Allah aşkına.
Ah! Ah, düşüyorum sandım ya.
Fucking worked.
Excellent work, V.
Lan Takemura hallettik ulan.
Okay, what now?
Now we retreat into the shadows and arm ourselves with patience.
Lan yaptık ulan.
I will contact you before the parade. Until then, try not to get into any more trouble.
As if I wasn't in enough already.
Tamam, belaya gir- girişmem. Yeterince bela gördük zaten bugün. Gerildim. Hayır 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 hayır. Aha ölmedi. Ha. Yes. Korku. Burada durduralım. Bu kadar heyecan yeter.